Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda kutsal ejderlerle ilgili bir teoride, daha doğrusu analiz gibi bir şey ama onunla birlikte karşınızdayım. Hepimizin bildiği gibi güç size verilen bir şey değil. Sizde de o gücü destekleyen bir şeyler olmalı. Güçlü biriyle geçmişte ilişki içinde olmanız size güç verir. Bunu söylemiyorum. Siz kan bağının yanındaki yukarıdaki özelliklerden birine sahip olmalısınız. Yoksa geçmişteki durumunuz bir anlam ifade etmez. Bunlar bir. Para. Kutsal ejderler açık bir şekilde paraya sahipler ama ben onların bu paraya istedikleri kişilerle istedikleri şeyleri yapabileceklerini düşünmüyorum. iki de yönetmek için bir yer. Kutsal ejderler herhangi bir yeri yönetmiyorlar. Eskiden yönetmek için kullandıkları toprakları Dressrosa'daki Riku ailesi gibi başkaları yönetiyor. Bu yüzden bu yerler Dressrosa ve benzeri gibi kutsal yerlere herhangi bir güç kaynağı sağlamıyor. üç. Sizin en güçlü seçilmiş olduğunu söyleyen inanış, Firavun gibi. Bildiğimiz kadarıyla kutsal ejderlere bu güç veren herhangi bir inanış yok. Aslında kutsal ejderleri tanıyan herkes onlardan nefret ediyor. Onların doğduğumdan beri itibaren gelen özelliklerinden dolayı kutsal ejderler aziz ve tanrı olarak anılıyor. dört. Sizin gücünüzü destekleyen güçlü bir ordu. Daha önce söylediğim gibi denizcilerin dünya hükümetinin ordusu olduğuna inanmıyorum. Onlar buna zorlandı ama bunu sonra ele alacağım. Kutsal ejderlerden görünen tek asker Sabodi'deki ortaçağ zırhı giymiş görünümlü adamlardı. Ama onlar güçlü olmaktan da çok uzaktaydılar. Sizi takip edecek insanlar için lider özellikleriniz de önemlidir. Bu biraz çok açık. Kutsal ejderler iğrenç insanlar. Hiç kimse bu tarz insanlığı takip etmez. Bu yüzden onlar lider değillerdir. Altıncı da demokratik bir şekilde seçilmek. Bildiğimiz kadarıyla One Piece'te Fuchsia gibi küçük yerler hariç demokratik bir yönetim tarzı yok. Ama ben de onların seçildiklerine inanmıyorum. Onlar lider kişiler. One Piece'te yönetim şekli olan krallıklar var. İkinci bir konu, neden denizciler kutsal ejderlere uymak zorundalar? Bu sorunun cevabı da daha önce görüldüğü gibi denizciler adaleti, insanları korumayı ve iyi işler yapmayı tavsiye ediyorlar. Bu yüzden denizcilerin kutsal ejderler gibi köleliği savunan veya insanların kötü davranan bu insanlara itaat etmeleri mantıklı gelmiyor. Isho yani Fujitora, Garp, Aokiji gibi insanlar bu tarz şeylerde kutsal ejderlerle aynı fikirde olmayacak insanlar. Akainu ise muhtemelen denizciler kutsal ejderlere uymak zorunda olduğunu biliyor ve dünya hükümetinden dolayı bunu destekliyor. Bu düşüncesinden dolayı filo amiralliğini kazandı. Artı olarak Luffy'nin kutsal ejderi yumrukladığı sahnede bunu gören Sengoku'nun gerçekten endişelendiğini gösteren bir sahnede vardır. Üçüncü bir konuda kutsal ejderlerin gücünün kaynağı. Ben denizci organizasyonunun güvenlik sağlamak için oluşturulduğunu düşünüyorum ama aynı sebepten dolayı kapana kısıldılar. Denizciler bu kapana kısılmanın verdiği korku içinde kutsal ejderleri büyük zararlardan koruyorlar. Çünkü kutsal ejderlerin bir anlık öfkesinden dolayı bir adanın yok olmasındansa birkaç kölenin yok olması daha iyi. Kapana kısılmak, bununla ne demek istiyorsun diye soruyorsanız ben kutsal ejderlerin antik silah Uranüs'e sahip olduğunu düşünüyorum.
Burada Uranüs'ün gücünü konuşmuyorum ama bence Uranüs kullanıldığında yıkıcılığı çok fazla olan bir şey. Biz biliyoruz ki kutsal ejderler asabi, şımarık, saygısızlık olarak gördükleri herhangi bir şeyde birçok insanı öldürebilecek kişiler. Yani denizciler kutsal ejderlerin sevmedikleri biri için her seferinde Uranüs'ü kullanması korkusu içinde. Kutsal ejderlerin sorunlarını çözmeyi ve onlara hizmet ederek kutsal ejderlerin Uranüs ile istedikleri gibi bir yere zarar vermesini durdurmayı tercih ettiler. Ayrıca bu kutsal ejderlerin politik güçleri de var. Yani kısaca bu videoda kutsal ejderler neden bu kadar güçlü olduğunu anlattım. Yani iyi anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Neyse, bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bugün iki video gelebilir, bir düşüneceğim.